Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde pide yapacağım. Malzemelerimiz zaten malzeme olarak bir şey yok. Bir paket mayamız var, bir tatlı kaşığı tuzumuz var, 2,5 bardak suyumuz var, 5 bardak unumuz var. Bismillahirrahmanirrahim diyelim hamurumuzu. Ramazanların vazgeçilmez pidesini yapacağım. Yani çok da güzel, muhteşem bir pide olacak. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, hafifçe ekleyeceğim unumu. Ben doğal yapacağım. Süt, yağ, başka bir şey katmayacağım. Sadece pideciler gibi doğal pide yapacağım. Şimdi mayamızı katıyorum. Şöyle bir hamurumuzu yoğurmaya başlayayım. Tuzumu da sonradan koyacağım. Tuzumuz burada. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Azar azar ekleyelim unumuzu. Doğal pide yapacağım bugün ben. Katmayacağım hiçbir şey. Na şeker, na süt, na yağ. Hiçbir şey katmayacağım. Sade su, tuz, un, maya. Başka bir şey yok. Azar azar ekliyorum, ekliyorum. Bu un da buranındır. Tuzumuzu da katıyorum. Tuzuna mayayı birbirine karıştırmadım. Ayrı ekliyor. Ekten veriyorum tuzunu. Bu suyumuzu da buraya katalım. Özleşene kadar yoğuracağım. Yoğurduktan sonra görüşürüz. Burada da suyumuz var, ılık suyumuz. Ona elimi batırıp yoğuruyorum ki özlü olsun. Eskiden biz böyle ederdik. Yanımıza tasıyla su alırdık. Ondan sonra yoğururduk. Yoğurdukça hasırlamada oraya batırırdık elimizi, hamurumuzu hasırlardık.
Hafif ele yapışan bir hamur oldu. Şimdi bunun üzerini örteceğim. Bir yarım saat mayalanacak. Yarım saatin arkasından görüşürüz. Yarım saatin arkasından çok da güzel mayalanmış. Şimdi masamızın üzerine alacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Azıcık un sepelim masamın üzerine. Fazla serpmiyorum. Çok da güzel olmuş, çok da muhteşem olmuş, muhteşem. Çok güzel olmuş. Ben bunu şimdi azıcık üzerine un dökelim. Şimdi hamur kartına kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle alalım. Çok da güzel pürüzsüz bir hamur olmuş. Tepsimizin içine alıyorum. Bunu da aynı öyle beze yapacağım. Tepsinin içine alacağım. Bunu da buraya koy. Bunu da tepsinin üzerine koydum. Şimdi öncelikle bu tepsimi açalım. Ondan sonra bunu şöyle kenara koyalım. Şimdi bunu açalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle azıcık una batıralım elimi. Pidelere oklavı merdana vurulmaz. Pide böyle güzel yağlı kağıdın üzerinde açabilirsin. Eline yani pide her şey vurulmaz. Merdana, oklava.
Şimdi bunu ben kenara alacağım. Mayalanacak. 10 dakika kadar duracak. Şimdi diğerini açacağım. Şöyle kenara alalım. Şimdi bunu açalım. Bunu da şöyle masamızın üzerine hafif un serelim ki yapışmasın. Çünkü hafif ele yapışan bir hamur oldu. O yüzden burada açacağım ki yağlı kağıdımıza yapışmasın. Şöyle de açalım. Çünkü hamurumuz şey oluyor, geri toplandığı için açılmıyor. Ben şöyle elinden açıyorum. Açtıkça mübarek hamurumuz geri toplanıyor. Şimdi ikisini de 10 dakika veyahut 15 dakika bekleteceğim. 15 dakika sonra görüşürüz. Şimdi pidelerimiz kabardı. Fazla kabartmadım. 10 dakika durdurdum ben. Şimdi bir yemek kaşığı yoğurdumuz var. 2 tane yumurtamız var. Bunları da üzerine süreceğim. Yumurtanın sarısıdır. Beyazını ayırmışım. Sarısını koymuşum. Bunu da güzelce çırpalım. Şimdi üzerine dökelim. Şöyle fırçamızla hafiften havasını söndürmeden sürelim. Bolcana sürelim ki güzel kızarsın. Şimdi şöyle kenarlarından bir desen verelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle desen verelim. İki parmağın ucuna desen verelim. Şöyle bir de içinden yapalım. Desenini verelim. Şöyle.
Bir de böyle verelim. Şöyle de verelim. Şimdi olmazsa olmaz pidelerimizin susamını da döküyorum üzerinden. Mısır ellerime yapıştı. Çörek otuyla susam karışık üzerine dökmek için şöyle dökelim. Şimdi önceden ısıtılmış fırınımıza vereceğim. İkincisinin üzerine de gene yumurtamızı süreceğim. Şöyle koyalım. Şimdi yumurtamızı sürüyorum ikincisinin üzerine de. Bolcana sürelim ki güzel kızarsın. Buna da aynı öyle iki parmağın ucuna yapıyorum. Şöyle desen veriyorum. Şimdi içinden de şöyle yapıyorum yine. Şöyle desen veriyorum. Buna da güzel kabarcıklar oluşuyor. Şimdi bir de ortadan gidiyorum. Tamam. Buna da aynı susam dökeceğim. Şöyle. Şimdi susam döküyorum. Şöyle kenarına, köşesine, her tarafına susamımızı döküyorum. Bol susamlı. Bunu da onun arkasından pişirmede görüşürüz sevgili takipçiler. Pidelerimiz pişti sevgili takipçilerim. Servise hazırdır. Çok da muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Vallahi her tarafı altı da çok güzel pişti. Çok güzel, ikisi de çok güzel piştiler. Pidelerimiz servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın sevgili takipçilerim. Hoşça kalın, dostça kalın. Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı Ramazanlarınız olsun.